Merhaba arkadaşlar, bugün siz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yeni bir video videomla karşı karşınızdayım. Arkadaşlar bugün karton ay pet şişeden e, uçak yapıyoruz. Arkadaşlar ben yapıştırdım. E, şimdi uçağın kanadını yapacağız. E, uçağın kanadını yapmak için e, kesiyoruz. Keselim hemen. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın sakın. Ee, videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, aşağıdaki butonlarda ne varsa yapmayı unutmayın, unutmayın diyorum. Kesiyoruz. Üç tane kestim. Şimdi arkadaşlar bunları yapıştıracağım. Hemen şunun fişini takalım. Evet, bakalım yapıştır, yapıştıracak mı? Çok yapıştırmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir ısınsın. Isın, ısınsın. Isınana kadar biz de yeni, yenilerini yapalım. Biz de birkaç tane daha yapalım. Diğer kanadı için de yapalım. Arkadaşlar lütfen videoya abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni gelecek ee, arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geri açacağım. Evet arkadaşlar, iki dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, şey yanlışlıkla bir şeyler oldu, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Şunu hemen keselim. Arkadaşlar yeni ge Arkadaşlar bu videodan sonra yeni bir videoda yeni bir Rama şey Ramazan kolaşı e, çok güzel bir Ramazan e, Ramazan'a özel bölüm çekeceğim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. O videoyu da birazdan atacağım. O videoyu da birazdan atacağım. E, o videoyu da izlemeyi unutmayın. E, o videoyu e, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, o video da güzel olacak. Böyle Ram- Ramazan'da e, böyle e, yok ezan okunma şakası, e, yok şey oruç oruçlu musun diyen dayı diye videolar çekeceğim.
Ee, evet. O videoyu birazdan o videoyu da gelecek arkadaşlar. O videoyu da like atmayı unutmayın. Birazdan o videoyu da atacağım. Daha atmadım. Birazdan atacağım arkadaşlar. Şu videoyu çektikten sonra hemen atacağım. Arkadaşlar e, yakında yeni bir film e, gelecek. Yakında yeni film gelecek. İsmini de arkadaşlar yakında e, yeni videolar atmaya başlayacağım. Birazcık bazı günlerde yoktum arkadaşlar. Ba e, şey meşguldüm. Bugün e, bu bugünkü videoda varım. Çünkü arkadaşlar sınavım olduğu için sınavlar olduğu için e, bazı videolar bazen video çek bazen çok video atamıyorum. Çünkü sınavlarda sınavlarım olduğu için sınav zamanı geldiği için bazen video atamıyorum.
يا ولا يخرب حيفو.
Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar herkes yoruma e, kaç yaşında olduğunu yazabilir mi? Evet arkadaşlar. Herkes e, yoruma kaç kaç yaşında olduğunu yazsın. Bir görelim. Aranızda benim on bir yaşında olan var mı diye. Herkes yazsın. Ben on bir yaşındayım çünkü arkadaşlar. Hemen şunu keselim. Yapıştıralım. Ee, arkadaşlar ben bunun üstünü bir böyle şunu şöyle kap şöyle kaplayacağım. Güzel gözüksün diye de bu kağıtla olmaz. Bu kağıt şey bu kağıtla olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu durdurayım. Ee, yeni bir kağıt alayım geleyim. Arkadaşlar hemen durdurdum. Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Ee, video video durduruyorum arkadaşlar. iki dakika gidip geliyor. Evet. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Hmm. Şimdi kalemi alıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika kalem bulayım. Kalem nereye kaçtı? Ha arkadaşlar burada. Evet şimdi hmm.
تا چه کار؟
Evet arkadaşlar kusura bakmayın annemin sesi çıktığı için. Arkadaşlar bu e, bir kere oldu. Çok fazla arkadaşlar annemin sesi çıkınca kusura bakmayın. E, maalesef. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar uçak uçağın camlarını yapıyorum.
Kalem nerede?
Şu an camlarını yaptım arkadaşlar. Evet. Biraz şey şimdi.
Abi sana karta. Ha, Yasin bana pele verdi.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Evet bir tane benim olsun. Arkadaşlar.
Sen bana kart verdin mi?
Siz.
Tamam.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık video arkadaşlar arada sırada çok video durduruyorum. Kusura bakmayın, bir şeyler oluyor. Yok Efecan, yok kardeş geliyor, bir şey oluyor. Arkadaşlar o yüzden e, arada sırada video durdurabilirim. E, o yüzden onun için şey yapmayın. Onun için bir şey demeyin.
Çok şey istedim.
Evet arkadaşlar.
Çantana koy.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, evet şimdi e, arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi sırada şey yapmak kaldı. Hmm, kanatların arkadaşlar bakın birinci kanadı şurada. İkinci kanadı da burada yapıyorum. Kanadını yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştırıyorum. Arkadaşlar e, dediğim gibi e, şey videosunu izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi e, bir tane arkadaşlar yeni bir video çektim. İsmi e, yeni bir video çek, daha çekmedim de çekeceğim yani. Hmm, Ramazan kolajı hmm, videosunu izlemeyi unutmayın. Abi, arkadaşlar arkadaşım bana pele vermiş bakın. Yetenek yüz. Pelem var arkadaşlar. Hemen cebimize atalım. Şimdi hmm, uçağımız oldu arkadaşlar. Ee, şu anlık bir şey yok. Ee, şu anlık bir, bir değişiklik var mı yok mu bilmiyorum.
Anne. Anne.
Arkadaşlar. Bir tane üstüne üstüne koymam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hmm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kardeşim komik komik şeyler yapıyor.
Anne, dünya dönüyor ya. Dünya dönüyor.
Arkadaşlar.
Yine de evler dönmüyor.
Adını soyadını yaz.
Evet arkadaşlar şöyle komik bir uçak oldu ama arkadaşlar beğendiyseniz arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, videomuz.
Evet arkadaşlar
Ne gerçekten.
Evet, videomuz bu da kaldı.
videomuz bu kadar. Arkadaşlar video bu kadardı. Video bitti.
Az önce az sevdim.